Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün bir tekrar videosu çekeceğiz. Nasıl bir tekrar videosu? Şu araba çok şey gördü. İtiraz gördü değil mi? <laughs> Bu araba çok itiraz gördü. Bu araba nasıl 18 yakar? Renault Zoe ZE50 özelinde özellikle söylüyorum bunu. 18 yakamaz abi. İşte 14 yakar, 15 yakar. Normalde 12 yakıyoruz. Şehir içerisindeki ortalamalarımız daha düşük. Herkesten bu şeyler gelince sevgili Ahmet de sağ olsun dedi ki abi ben geliyorum Muğla'ya. Abi hoş geldin.
Evet.
Ne haber?
Hoş bulduk abi. İyi abi, siz nasılsınız?
İyi vallahi, teşekkür ediyoruz. Siz de mi ya? Sen de ne olur rahat ol.
Tamam.
Ahmet de geldi sağ olsun, dedi ki abi ben müsaitim, Muğla'dayım ve bugün şu gün müsaitsen işte görüşelim. Çekelim tekrardan dedi. Ben de çok memnun ve mutlu oldum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Ben deyim. İstanbul'da yaşıyorsun normalde.
Aynen, İstanbul'da yaşıyorum.
Aile burada.
Aile burada.
Eyvallah. Hazır gelmişken dedik bir içerik çekelim.
Evet.
<laughs> İlk Renault Zoe ZE50'yi Şahin abiyle çekmiştik. O zaman da ilkbahardı diye hatırlıyorum. Çünkü bir rüzgar, bir esinti gibi durumlar vardı. Arabanın hatta Körfez'e ilk girdiğinde, Gökova Körfezi'ne dönüp de ilk geldiğinde bir rüzgar gördüğünden dolayı ortalamaların yükseldiğini düşünmüştük.
Hmm. Olabilir.
Şimdi bu arabada merak ettiğimiz soruların hepsini göreceğiz. Aynı testi yapacağız. Orada da iki kişiydik.
Aynen.
Burada da iki kişiyiz. 23 derece klimamızı açacağız ve aynı şekilde testimizi yapacağız. O arabanın kilometresi 50 binler miydi? Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Ya 40 bin, 50 mi?
50 binlerde.
50 binlerdeydi o araba.
Aynen.
Bu araç şu anda kaçta?
83.
83 bindeyiz. Ahmet Bey İstanbul'dan sürekli gelip gidiyor yani.
Aynen. <laughs> Evet.
Doğru değil mi? Helal olsun. Yani bu arabayla uzun yol yapılmaz diyenlere de bir cevap niteliğinde olur.
Yani <laughs> herkese göre değil ama benim hoşuma gidiyor.
Değil mi? Okey, keyif alıyorsun ve sürüyorsun.
Evet. Evet.
Şöyle bir Ahmet'le size arabadan gösterelim, arabadan biraz bahsedelim. Z50 kaç model?
R110. 2020.
R110 2020 model.
Evet.
İlk 50'lerden.
Evet.
İlk gelen 50'lerden süper. Diğer arabayla arasında bir fark var mı?
Yani bir Intense donanım oluyor 2022'den sonra.
Hı hı. Tamam.
Onda da hani teknik özellik olarak değil de işte janttır, iç dizayndır.
Ha, o kadar.
Bir de R135 modeli var.
O R135 hiç karıştırmıyoruz abi.
O ayrı. O ayrı. Evet.
O bambaşka bir dünya.
R110 da şey.
135 beygir o.
Evet.
Değil mi?
Bu 110.
Bu 110 beygirlik normal, diğer araçla aynı araç.
Evet.
Bu şekilde görünüyor. Yani etrafı da zaten diğer arabayla aynı. Sadece diğer arabada bir kaplamamız vardı.
Evet.
Onun haricinde her şey aynı görünüyor iki aracında. Hemen içine geçelim derim ben. Ne dersin abi?
Tabii. Geçelim abi.
Hadi hemen geçelim içine. Başlayalım testimize. Zaten direkt aynı benzinlikteyiz şu anda. Şöyle içinde göstermiş olalım size. Zaten aynı araçlar. Diğer aracın ortalaması 18'di. Bakalım bu aracın ortalaması bize ne verecek, ne yapacak? Şu an %75 doluluktayız. Yavaş yavaş videoya başlıyoruz. Hadi geçelim.
Evet, şimdi çalıştırdık arabamızı.
Evet.
Direkt B'de. Öyle mi?
Ben B'de standart kullanıyorum.
Okey, tamam. B'de rejenerasyonlu kullanalım abi, sorun yok.
Yani şeyde falan da hiç kapatmıyorum yani uzun yolda falan.
Ha, tamam, en güzeli.
Gayet B'de ayağım alıştı artık.
Süper. Şimdi şurada bir ortalamayı sıfırlayalım. Direkt bu video benzinlikte başlıyor sevgili dostlar. Artık hani arabanın dışını içini falan göstermiyoruz bu videoda. Bu video sadece bu ortalamalar ve Ahmet'in bu arabayla ilgili düşünceleri, kullanım tarzı, şekilleri, onunla da biraz sohbet ederiz.
Evet.
Şimdi ortalamayı direkt buna basılı tutunca mı abi?
Aynen.
Okey'e basılı tutuyorum. Klima bu arada 23 derecede otomatik modda. Yan taraftaki kamera görüyor mu görmüyor mu bilmiyorum ama şu anda onu da ayarladık. AC'miz açık değil mi abi?
Evet.
Açık, tamam.
Sadece Eco modda değiliz. Çünkü benim kendi tecrübem bence Eco modda daha fazla tüketiyor bu araba.
He, onu da söyle lütfen. Gerçekten mi?
Benim tecrübem öyle. <laughs> Yani yanlış olabilir, şey olabilir.
<laughs> Süper. Hangi moddayız peki şu anda?
Şu an normal moddayız.
Normal moddayız.
Zaten iki modu var.
Tamam abi. Şu anda tüketimi sıfırlıyorum. %75 doluluk, 308 menzilimiz var. 83.616 kilometredeyiz ve ortalamayı sıfırladım. Tamam. Şöyle sabitleyeceğim. Hız regülatörü devrede diyor. Set dedim. Ve bir tane de yükselttim. 90 kilometre hızla şu anda sabitledik hızımızı. Arabayı sıfır, ikinci el.
İkinci el olarak aldım. Tam bir sene oluyor.
İkinci el aldık. Süper. Kaç binde aldık?
Hatta ayın kaçı şu an? Tam olarak bir sene. Bugün aynen.
Bugün mü? Hayırlı uğurlu olsun. İlk senenizi kutluyoruz şu anda. <laughs> Kaç binde aldık arabayı?
67 bindeydi.
67 bin kilometrede.
Şu an 83'teyiz.
Hı hı.
İşte bir senede kaç yapıyor? 16 bin kilometre yol yapmış.
Gayet güzel kilometre. Ben 3 ayda yaptım onu.
<laughs> Yani şöyle şehir içerisinde gayet güzel şey bir araba.
<laughs> Hı hı.
Zaten bence üretilme amacı da o. Şehir dışında işte ben normalde bir önceki arabam Opel Corsa'ydı. 1.3 dizel 2011 model.
Hı hı.
Onunla senede bir kere Muğla'ya hani arabayla geliyordum. Onun haricinde uçak.
Evet.
Bunda <laughs> şu ana kadar hiç uçak kullanmadım. Bunu aldığımdan beri parasının hakkını veren bir araba.
Güzel. Güzel günlerde kazası belası kullan abi.
İnşallah.
İlk yokuşun sonu normal abi bunlar. 25,5'lar falan normal. Yavaş yavaş düşecektir bu. Bakalım, çok merak ediyorum yani gerçekten bu arada sizden sonra şeyden de geldi teklif. MG'cilerden de geldi.
Hmm.
Abi MG4 Luxury ile Comfort arasında 2 kW ortalama farkı yok. Comfort'ı bir daha dene oluyor.
Hmm.
Bu arada videonun burasına şeyi de koyalım. Yani ortalama listemizi bir koyalım. Bu araba en fazla yakan ikinci araba oldu benim <laughs> listemde. Yani o ortalamaya göre biraz yüksek bir ortalama yani.
Evet.
Hakkını yiyemeyeceğim. Araba küçük olmasına rağmen çok yüksek bir ortalama. Şimdi test etmemiz de daha güzel oluyor. Acaba o arabada mı bir sorun vardı? Bu araba ne yakacak?
Hı.
Yol şartlarına göre mi değişiyor? Bunun cevabını almış olacağız en azından.
Evet.
Çünkü şey cevapları geliyor abi. Hani mesela ben kullanıyorum Ortalama 12 yakıyor araba.
Hı hı.
13 ama bu işte şartlara göre, yola göre, işte rüzgara göre, ağırlığa göre, hava sıcaklığına göre çok fazla değişiyor elektrikli araçlarda özellikle.
Evet.
Onun için de bu video çok güzel olacak. Yani sonucunu sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyoruz şu anda.
Evet. <laughs>
İkimiz için de büyük güzel bir sürpriz olacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ayrıca geldiğin için de değer kattın kanala.
Demek abi. Evet. Yani şöyle, biz bu sizin videolarınızdan çok faydalandık zamanda. Bu arabayı alma sürecinde olsun, aldıktan sonra olsun.
Estağfurullah abi. Hı. Eyvallah. Ne mutlu bana.
Yani biz de hani bir şey alıyorsak vermemiz gerekiyor.
Estağfurullah. Hiç öyle zorunluluk yok tabii ki de.
Yani evet.
Gönlünden kopmuş. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olasın. 20'lere düştük. Ne diyorsun? Sonuç ne bekliyorsun?
Yani benim beklentim 15-16 civarında. Hani 18 değil.
O kadar. 18 değil. Peki abi, tamam.
<laughs> 18 değil.
Ama 15-16 diyorsun.
Evet, o civarda ben düşünüyorum.
Hadi bakalım. Arabayla ilgili ne düşünüyorsun? Yani artı ve eksi gördüğün yanları nelerdir sana göre bu arabanın? Hı hı.
Artılarından başlayalım. Hani fiyatına göre şey yapıldığı zaman çok dolu bir araba.
Tabii.
Birçok özelliği var, şey var. Yani ben açıkçası hani tamam şuralar sert malzeme olabilir ama benim dokunduğum yerler gayet güzel.
Tabii. Hı hı. Vites yumuşak, direksiyon yumuşak, gayet güzel.
Her şey yumuşak. Hani o konuda bir şey yok, sıkıntı yok. Onun haricinde bagajı çok büyük bu arabaya göre.
Evet ya, derin olması bu arabayı çok büyük bagajlı kılıyor değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel.
Veya işte hani ön taraf gayet ferah.
Hı hı.
Ama arka taraf için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani ben çok uzun boylu bir değilim.
Tamam.
1.70 boyundayım.
Hı hı.
Ama kafam <laughs> tavana değiyor yani. Bataryayı tabii büyütebilmek için koltuğun altına doldurmuşlar.
Yüksek tabii. Evet.
Ondan dolayı yani öyle bir sıkıntı var. İşte şarj hızı maalesef biraz eksi.
Bir eksi diyebiliriz.
Onun haricinde bir de çok seçici.
Heh.
<laughs> Elektrik konusunda çok seçici.
Şarj istasyonu çok seçici değil mi?
Yani ben İstanbul Arnavutköy'de ikamet ediyorum.
Evet. Hı hı.
İki Trogo istasyonunu beğeniyor, iki tanesini beğenmiyor.
Yapma ya.
Aynı marka, aynı şey ama topraklama hatası.
Topraklama problemi deniliyor buna değil mi?
Topraklama hatası.
Evet. Şu şeyden bahsetmişlerdi. Sen onu yaşıyor musun, yaşamıyor musun merak ediyorum. Araba şarjdayken klima çalışmıyor ama kuruyorsun değil mi?
Çalışmıyor. Onun evet.
Saat kuruyorsun. <laughs>
Şöyle arabayı kandırıyoruz. <laughs> Yani öyle şey yapıyoruz.
Evet. Evet.
Özellikle kışın çok ihtiyaç oluyor çünkü insan üşüyor.
Hı hı.
Yani arabanın içerisinde bu iklimlendirme zamanını 10 dakika sonra ayarlayıp arabanın içindeyken kumandadan arabayı kilitleyince o başlıyor ısıtmaya, bir 20 dakika yarım saat şey yapıyor, götürüyor.
Başlıyor. Tamam. Götürüyor. Güzel.
Sonra yani ihtiyaç olursa tekrardan bir kere daha.
Süper abi. Benim için mesela eksilerinden bir tane, bir iki tane daha var bu arabada.
Hı hı.
Şu koltuğun yükseklik alçaklık ayarının olmaması. Sürüş direksiyonun şeyiyle ayarlıyorsunuz.
Evet, alışıyor insan ama. Evet.
Direksiyonu yukarı aşağı ve derinliğini yaparak sürüş pozisyonunu daha rahat hale getirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir kol dayama isterdim.
Evet.
Hani o olsaydı güzel olurdu, yalan yok.
<laughs>
Artı olarak ya CarPlay'i var bu ekranın.
Evet.
Geri görüş kamerası var. Ön arka bir park sensörümüz var. Hız sabitleyici adaptif olmasa da var. Uzun kısa far asistanı mı vardı bu arabada?
Var, var, var.
Şeritten çıkma ikazı vardı diye biliyorum.
İkaz var. Hani içeriye almıyor.
Tutma yok. Bir de şey vardı.
Isı pompası da var.
Isı pompası var. Tabela okuma sistemimiz var.
Var.
Kablosuz şarj.
Şurada var ama şu an çalışmıyor.
Hı hı.
<laughs> Ben aldığımda da çalışmıyordu.
Ya bir şey diyeceğim. O arabanın da çalışmıyordu ya.
Yani şey mi? Genel problemi mi acaba bu?
Yani ben arabanın daha önceki sahibinin servis kayıtları var.
Hı hı. Hı hı.
Orada ta 15.000 kilometrede bu hatayı vermiş.
Vermiş bu hatayı bir kere.
Sonra bir kere daha vermiş.
Hı hı.
Ondan sonra uğraşmamışlar. Artık garantisi bittikten sonra uğraşmamışlar.
Anladım. Döğüşbelen'e doğru yaklaşıyoruz. Ortalama 17.4. Bir inişimiz olacak Köyceğiz'e doğru. Oradan bir U çekeceğiz. U çekerken tekrar bir ortalama veririz. Ondan sonra tek buranın derdi Döğüşbelen'de çıkış var.
Evet.
Ama Çıtlık'ta da iniş var. Oradan kombineleyeceğiz. Yani Köyceğiz'de 0 nokta deniz seviyesi, Akyaka'da 0 nokta deniz seviyesi.
Hı hı.
Aynı seviyede başlayıp aynı seviyede bitiriyoruz. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Köyceğiz dönüş noktasında görüşürüz. Dönüşe geldik. <laughs> Ortalamayı veriyorum.
Evet.
Köyceğiz dönüşündeyiz şu anda sevgili dostlar. 15.2 ortalamayla buraya geldik. %66 doluluğumuz var. Kalan menzilimiz 400, 248. Arabanın kilometresi de 83.644'teyiz şu anda. Güzel bir ortalama. O arabayı da buralarda kaçtaydık onu hatırlamıyorum ama.
Ben de hatırlamıyorum biliyorsun ama.
Onu ben de hatırlamıyorum şu anda. Ama videoya bakarız. O arabayla buradaki ortalamaları da ben tekrar videonun burasına eklerim sevgili dostlar. Dönüş yolumuza geçiyoruz. Yavaş yavaş trafiğin akışında normal hızlanışlar, sert bir şeyler yapmadan arabayı kullanıyoruz abi.
Evet.
Devam ediyoruz sevgili dostlar. Dönüşten bu kadardı. Hadi bakalım yavaş yavaş çıkıyoruz yola. Peki bir Zoe kullanıcısı olarak bayağıdır da bir 16.000 kilometrelik de bir kullanımım var. Bugün bu arabayı satsan ne alırsın?
Şöyle, eğer imkan tabii ki dahilinde MG4 Luxury benim aklımdaki araba.
Valla.
Çünkü ben şeyi seviyorum, hani kamp yapmayı seviyorum.
Süper.
Virtüel benim için önemli bir şey.
Ha, güzel.
Arka koltukların tam düz yatması güzel bir şey.
Güzel.
Yine aynı şekilde fiyatına göre bence hala güzel bir araba yani.
Çok güzel bir araba. İkinci ellerde hala mantıklı.
Şarj hızı çok iyi.
Şarjı çok iyi. 140 DC %5 %55 arası alıyor. Çok güzel. Ben de seve seve 37.000 kilometre kullanmıştım yani o arabayı. Tek dediğim gibi o arabanın problemi devamının gelmeme derdi.
Hı hı. Maalesef. Tabii ki de daha da bir imkan olursa babamda işte Ioniq 6 var. Bende de Ioniq 5 niyetim var.
Ha, Ioniq 5 düşünürsün.
Evet.
Güzel abi. Süper. Evet, Döğüşbelen çıkışını yapıyoruz şu anda. Dönüşten sonraki çıkış. Biraz yükseliyoruz. <laughs> Bak o arabayı hatırladığım kadarıyla Körfez'i görene kadar 16'larda falandı.
Hı.
Kızılyaka tarafından Körfez'i bir gördü araba. Bir anda yükselmeye başladı ve o çıtlık inişi de kurtarmamıştı o zaman.
Hı.
Bakalım bu sefer de ne olacak?
Yani bugün hava rüzgarsız gayet.
Rüzgarsız. Gayet güzel. Bu arabanın medarı iftarı AC.
<laughs> Öyle.
Yani bu araba oradan yırtıyor.
Evet.
Herhangi bir yere gittin, 50 kW bataryam var. 22'ye taktın, 2,5 saate tık.
Full doluyor.
Full dolusun.
Evet.
Mükemmel büyük rahatlık. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanlar için evinde şarj imkanı da yoksa AVM'ye bir yere gittiğinde tak abi AC'ye, işini görecektir senin direkt.
Evet.
Ya
Evde AC imkanı olanlar için çok farklı bir durum yok. Yani 22 de olsa olur, 11 de olsa olur, 7.4 de olsa olur.
hı,
Yani ben arabamı işte şeyle yapıyorum. 7 kW'la maksimum yapıyorum şu anda.
benim babam şu an 3, hatta 2,5.
Hani ha, yanına verilen prizle mi yapıyor?
2,5 onun şeyi şarj aleti. Tamamen yani evde kurulu istasyon yok.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Ona rağmen şu ana kadar hiç istasyon ihtiyacı olmadı. Uzun yol hariç.
Süper. Tabii canım, ama uzun yolu da Ioniq 6 üf.
Güzel şey.
18 dakikada dolum. Yani gayet güzel. Ortalamalarımız 17. Bunun üstünü yani zor biraz görmek.
Bakalım.
Yine biraz tırmanışlıyız bu arada.
<laughs> Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Körfezi görene kadar tırmanışta olacağız. Bakalım ne yapacak. <laughs> Devam ediyoruz sevgili dostlar. İniş kısmında görüşürüz.
Demek ki
Şimdi Körfez'den aşağı iniyoruz. <laughs> 17.7 ile Körfez'den aşağı ineceğiz. Burada bir rejenerasyonumuz var. Ama ondan sonra biraz çıkış, yani biraz zeminde kalacak buranın inişi. Sonra 4 yola doğru çıkış, 4 yoldan kavşaktan dönüş yapacağız. Şimdi şarj zamanı, 17.7 ile şarja başlıyor araba burada. Bakalım ne olacak? Tahminlerin altında mıyız, üstünde miyiz, yakın mıyız?
şu an üstündeyiz.
Üstündeyiz değil mi?
<laughs>
Ben de işte o zaman çok şaşırmıştım. Işıklarda durunca bir de çok yakmıştı araba.
Hmm.
Şimdi ışıklar ne durumda olacak? Önümüz duruş gerçi.
Hı hı.
Hatta hız sabitleyiciden çıkartayım ben direkt şimdi.
Evet.
Sıfıra kadar rejenerasyon yapsın durana kadar. Çünkü önümüz zaten mecbur duruş olacak.
Aynen.
Abi şöyle, ben sen yendim ben yendim tarafında değilim.
Hı hı. Evet. Evet.
Burada şu beni mutlu ediyor. Senin de dediğin gibi doğrulamış olmak.
Aynen.
Yani bir başka bir arabayla da test ettiğimizde bu sonucun çıkması yani üzücü olabilir, belki çok yakıyor görünebilir ama benim için bir mutluluk sebebi oluyor.
Hı hı. Yo, en azından netleşmiş oldu yani.
Tabii tabii.
Kullanıcı şeyler için, hani düşünen kişiler için.
Kesinlikle öyle. Şimdi senden sonra dediğim gibi bir MG4'e de yorum geldi. Şimdi ben MG4'çülere de söylüyorum o zaman burada.
Hı hı.
Kardeşim işte test ediyoruz. <laughs> Benzer ortalamalar çıkacak.
Evet.
Testin sonunda yine tam net veriyi veririz. Şu anda yokuş aşağı indiğimizdeki verimiz 17.1. Şunu düşünüyorum. 17.17 çıktı testimiz.
Hı hı.
17 de bu araba için bir tık yüksek gelir bana.
Yani
O da yüksek gelmesinin sebebi de bence şu yüksek yapısı, işte tavanının yüksek olması, işte yapı aerodinamik yapısından dolayı biraz bana yüksek geliyor o yüzden. Kavşağa gidelim, dönüşümüzü yapalım. Benzinliğe girerken tekrar bir videoyu açalım. Orada da ortalamaları net verelim. Olur mu?
olur abi.
17.2 ile devam ediyoruz. Görüşürüz benzinlikte. Evet sevgili dostlar, benzinliğimize doğru tekrardan giriş yapıyoruz. Abi testte 90'ı geçtik mi?
Yok.
Geçmedik. Yani olabildiğince de dediğim gibi hep sakin.
Düzenli, trafik akışında sert yapmadan arabayı kullandık.
Evet.
Önceki Zoe testimizi videonun başından beri söylüyoruz ve buraya da tekrar görüntü olarak girerim ben zaten. 18'di. Tekrar başladığımız noktada bu arabaya baktığımızda abi 17.4 ile geldik.
Evet.
Yarım kilowatt ya da 0.6 kilowatt, sen de elektrikli ve bilinçli bir kullanıcısın.
Evet.
O anki hava şartlarına bile göre değişebilecek bir, aynı sayılabilir bu.
Değiş. Aynı sayılabilir yani.
Ne düşünüyorsun?
Yani beklediğimden yüksek çıktı.
Beklediğinden yüksek değil mi? Aynen.
Demek ki şey oluyormuş yani.
Ya yol şartlarına göre, hava sıcaklığına göre, o anki rüzgara göre, işte klima kullanımına göre çok fazla değişkenlik gösterebilen şeyler.
Evet.
Bu video çekmemizde ben çok mutlu oldum gerçekten.
Hı.
Çünkü hani gösterdik, bu 0.6 kilowatt fark benim için fark değil.
O fark değil. Fark değil tabii.
Gerçekten o trafikte belki bir hızlanma ihtiyacı duyduk, belki bir şey oldu. Oradaki değişikliklere göre çok absürt bir fark olduğunu ben düşünmüyorum.
Hı hı.
Mükemmel bir video oldu bence. İkisinin arasında bir fark olmamasını gösterdiğimiz de güzel oldu.
Hı hı.
Seninle de konuşmuştuk. Hani abi fark olabilir diyordun. En azından dediğim gibi o güzergahtakine göre farklılık olmaları da insanlara güzel bir bilgi oldu.
Evet.
Elektrikli araçlarda sizin şehrinizde, işte yaşadığınız yerde belli şartlarınıza göre ortalamalar değişkenlik gösterebilir arkadaşlar.
Tabii.
Benim buradaki bu videoları yapmamdaki amaç, az önce sana da söyledim. İki araç kıyaslayacağınız zaman arasındaki yakıt tüketimlerine göre ortalama yüzdelik farkı bulup benim güzergahımda benim arabam, atıyorum bir Ioniq 6'nız vardır, Tesla almak istiyorsunuzdur.
Hı hı.
Tesla bunu yakıyorsa Ioniq 6 bunu yakıyordur ya da işte oradaki kıyaslamayı yapabilmek benim asıl buradaki amaç.
Hı hı.
Bu videodaki bu testte ona çok güzel bir örnek oldu.
Evet.
Sana çok teşekkür ediyorum. Kanala geldiğin için çok minnettarım.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek?
Değer kattın kanalıma.
Yani sizin emekleriniz çok fazla.
Estağfurullah.
Saatlerce burada emek verip şey yapıyorsunuz. Ve ben çok faydalandım bu videolardan.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Ne mutlu bana.
Yani bir şey alıyorsak sonuçta bir şey de vermemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Yani sizden de bir beğeni <laughs> bekliyoruz.
Eyvallah. Çok sağ olsun. Eyvallah. Bir beğeniyi, bir aboneyi unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet.
Senin şu Eco Mod şeyin vardı bir de, yani Eco Mod'da yapmayalım demiştin.
Evet.
Eco Mod'da yapmadık biz bu testi.
Evet. Tamamen normal modda yaptım.
Tamamen belki de onun farkı yani. Sen Eco Mod'da daha fazla yakıyor araba diyorsun çünkü.
Olabilir. Benim tecrübem o şekilde. Eco modda daha fazla yaktığını gösteriyor yani daha şey yapıyor. Normal modda ben daha az tüketimler elde ediyorum.
Daha az yakıyorsun. Belki de onun farkını yaşadık abi, bilemeyiz yani.
O da olabilir.
Aynen. Tekrardan yeni test videolarında görüşmek üzere sevgili dostlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorumunuzu da esirgemezseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.